Ayşe Öğretmenin Atölyesi'nden herkese merhabalar sevgili çocuklar, sevgili veliler. Bugün atölyede nasıl bir çalışma yapacağız? Bir okuma yazma dikte çalışması. Peki bunlarda neleri kullanacağız? Yani diğerlerinden farklı olarak bu dikte çalışmasında ne yapacağız biz? Dikte çalışmasında ödev olarak bize gelen ya da işte evde çalışmak için kendi çıkardığımız fotokopilerimiz, kullandığımız bunların yazma kısımlarını bitirdik. Ama üzerlerinde bunların hep böyle resimler, renkli resimleri falan kalıyor. Hem bunları değerlendirmiş olacağız hem de bizim kılavuz çizgili defterimiz daha böyle renkli, daha böyle resimli bir hale gelecek. Dediğim gibi bu süreçte zaten çocuklara somutlaştırarak yaptığımız her çalışma onların çok daha iyi anlamasını, çok daha iyi kavramasını sağlayacak. Şurada birkaç tane örnek göstereyim ben size. Bakın işte resimler, bu fotokopilerden resimler. Mesela burada neyim varmış? Bir tane et kesmişim. Bu çalışmada kullanmadım ben bunu. Burada bir tane kilit var. Başka neyim varmış? Kemik var. Bunları sadece dediğim gibi örnek olsun diye gösteriyorum ben size. Yoksa ben defterimi hazırladım. Sadece çalışmanın nasıl yapılacağını göstereceğim. Bunları göstermekteki amacım siz de bu fotokopilerdeki o resimleri keserek bir kenara koyun. Bunların nerede, ne zaman işimize yarayacağını gerçekten hiç bilemiyoruz. Şimdi size yaptığım çalışmayı göstereyim ben. Şu şekilde görsel dikte çalışması. Görsel dikte çalışmasında ne yaptım? Bu resimlerden işte uygun olanları bir araya getirip cümleler oluşturdum. Bu görsellerdeki ifadeyi altına yazacak. Ondan sonra okuyarak bu çalışmamızı tamamlayacağız. Hem sayfamız daha renkli olacak, daha eğlenceli bir hale gelecek. Hem de öğrencimiz bu çalışmayı yaparken çok daha keyif alacak. İsterseniz her zamanki gibi ben kameramı aşağıya indirerek çalışmamı yapmaya başlayayım. Şu. Şöyle başlayabiliriz. Evet. Şimdi ilk gördüğüm görsel burada nedir? Anne. Anne. 2. Hemen altına yazıyorum buraya resimde gördüğüm varlığın adını. Ek, mek, al. Alı şimdi nasıl ifade edeceğimizi bilemediğimiz için, bunun bir görseli olmadığı için direkt buraya yazıyoruz. Şimdi yazdığım cümleyi okuyorum. Anne, 2, ekmek, al. Sonra geldim diğer cümleme. Diğer cümlemde ne var? 10 Evet. Kutu, ku, t, tu, limon, limon, al. Evet, ikinci cümlemi de tamamladım. Burada başka ne var şimdi? Evet, Mine. Herhangi bir görsel olmadığı için elimde. Burada ismi direkt yazdım. Aşağıda olduğu gibi indiriyorum onu. Mine. Lekeli. Üzeri kirli olduğu için biz bu görseli kullanmıştık zaten onu ifade ederken. Lekeli. Etek. Alma. Almayı da yukarıdaki kelimemi olduğu gibi aşağı indirerek cümlemi tamamlıyorum. Evet, bir cümlem daha var burada. Yine tutku. Tutku. 1 kilo. Biri burada rakamla yazabilir çünkü bunu yazmayı öğrenmedik. 1 kilo. Elma. Al. Evet, çalışmalardan bir tanesi buydu sevgili veliler. Hemen şöyle gösteriyorum ben size. Gördüğünüz gibi sayfanın bitmiş hali bu. Ya bunu istediğim gibi çeşitlendirebilirim ben. Elimde kalan görsellerle istediğim cümleleri oluşturabilirim yapıştırarak. Yani alternatif üretmek tamamen size kalmış bir şey. Bir de T sesiyle ilgili, T sesiyle ilgili pardon. Böyle bir etkinliğimiz var. Yine yazmaktan, yani sıralı olarak yazmaktan çok sıkılıyorlar bu süreçte ama bu kelimeyi de öğrenmeleri gerekiyor. Bu çalışmayı da şu şekilde yapıyoruz. Eksik kalan, yine bu da arta kalan çalışmalardan bir tanesi keserek bu sayfayı uyarlamaya çalıştım. Ne yapıyorum? Bu T seslerini yerleştiriyorum buraya. T'ları koyduktan sonra okuyacağım. At, let. Sonra ne yapıyorum? Aşağıya inip bu sıranın başına çıkardığım kelimeyi yazıyorum. At, let. Bu sırayı tamamen bu kelimeyle dolduracağım. Çalışmamı bu şekilde ilerleteceğim. Sonraki kelimem nedir? Kilit. Yazıyorum buraya hemen. Kilit. Bir tane daha yazalım yanına. Kilit. Siz satırın sonuna kadar yazdırabilirsiniz. Tatil.
Ta, til. Tekrar söylüyorum. Elimizde kalan tatil. Bu fazla fotokopilerin ziyan olmaması için kullandığımız bir şey bu. Tilki. Hem de tekrar çalışması yapmış oluyoruz. Tilki. Bir tane daha tilki ekleyebilirim. Tilki. Evet, son kelimeme geldi. Et. Burada aslında t sesi fazla yazılmış. O yüzden bunu silelim ve ne diyelim biz buna? Etek. E, tek. E, tek. Evet sevgili çocuklar. Bu da böyle bir çalışma oldu. Umarım işimize yarar. Umarım bu görseller bizi biraz daha eğlenerek çalışmaya teşvik eder. Şimdiden hepinize kolaylıklar diliyorum. Hoşça kalın. Sevgiler.